Dur orada da görmedim de hatta oraya şey diyorum da bak.
Şimdi beyaz taştı.
He he beyaz yuvarlak bir tane taş var.
Bilen yok orayı. O taşı kim koydu, kimin nesi bilen yok orayı.
Hah. Ama dedemin mezarı bıraktı. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
İlginç taşlar var, dikkatini çekti mi?
Deden yaşasa yüz olur. Yüz yaşasa seksenlerde yüz altmış. He.
Taşları oraya e, ben bilmiyorum. Ufak orada duruyor, halen duruyor.
Kuruluşunda, ilk kuruluşundaki e, kimler ise biz onları da bilmiyoruz. Araştırmıyoruz da daha doğrusu. Ama herhalde beş yüz yıllık var bu mezarlar. Bizim bildiğimiz. Şu taşların boyuna işte o zamanki insanlar bu taşları nasıl getirmişler? Buraya
Bura Altınyayla ilçesinde, ben seksen beş yaşındayım. Buraların bazıları biliniyor. Mezarların diğerleri çoğunluk olarak bilinmiyor.
Şu aşağı taraftaki mezarlığı hiç bilen yok. Ne zaman konulmuş, kim, tek tane mezar var orada, bilinen başka yok. Onlar da işte bazı böyle işte sarıklı taşlar var. Böyle hocaların, hoca olurmuş, onun hoca mezarı. Onun için böyle sarıklı eder veya ağa olurmuş. Ağa mezarı belli olsun diye öyle yaparlarmış.
Bu mezarlar kuruldu kurulalı nesil bilen kimse yoktur. Buralar çok tarihi eser bir olduğu için ne bilen var, ne tarihlerini bilen var. Yazıları, yazılmış yazıları okunmuyor. Başlarında e, kubbe bir şeyler var, takka gibi ama ne olduğunu bilenler yoktur. Valla beş altı yüz yıllık bir e, mezarlık. Burada hiçbir tane boş yer yoktur hani. En az beş yüz tane daha fazla mezar vardır. Ama taşları çoğununkileri, zenginlerinki biraz durumu iyi olanlar o zamanınkilerinki taş dikmiş ama ondan sonra yoktur pek, bilen yok hani.
Bu mezarlığın tarihini bilmiyoruz. Yani ne zaman kuruldu, bu Altınyayla'nın ne zaman kurulduğunu da bilmiyoruz tarihini. Ama bu mezarlıkta sadece Şeyh Ömer dedemin mezarının olduğunu biliyorum. Yani buralarda büyük büyük taşlar var. Bu taşları o zaman nasıl getirdiler? İnsan gücüyle mi geldi? Kanlarla mı geldi? Veya o zamanki yaşayan insanlar çok mu güçlüydü? Bunları rahatlıkla getiriyorlardı. Bu mezarlar hakkında hiçbir bilgimiz yok. Bilmiyoruz. Tarihini de bilmiyoruz ne zaman olduğunu. Zaten çoğu kaybolmuş. Şu andaki duranlar çok yüksek taş, o zaman dikenlerinki duruyor. İnsan boyunu aşan mezarlar işte, büyük büyük taşlar. O insanları ne anlamla diktiler onu da bilmiyoruz. Yani ilginç görüntüsü taşlar var işte. Yani değişik değişik taşlar koymuşlar insanların başına.